Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la te'kulu envâlekum beynekum bil batıl illa en tekûne ticareten an taradin minkum ve la tektulu enfusekum innallâhe kâne bikum rahîmâ. Sadakallahul azim. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kullul müslimi alel müslimi haramun maluhu ve ırduhu ve demuhu. Sadaka Resulullah. Aziz ve muhterem müminler, canlılar topluluklar halinde yaşarlar. Karıncalar alemi, arılar alemi, balıklar alemi, böcekler alemi, hepsi topluluklar halinde yaşar. İnsanoğlu da köylerde, kentlerde, kasabalarda, şehirlerde topluluklar halinde yaşarlar. Ve bu yaşam esnasında biri diğerine hizmet eder. Biri diğerinin ihtiyacını görür. Kimi bakkaldır, kimi berberdir, kimi kasaptır, kimi inşaatçıdır. Herkes diğerine yardımcı olur. Alışveriş olur, hizmet olur. İşte bu esnada Müslüman doğru, dürüst, hakkaniyet üzere yaşamalıdır. Ticaretini o şekilde yapmalıdır. Alışverişini o şekilde yapmalıdır. Biraz evvel okuduğum Nisa suresinin 29. ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak Ya eyyühellezîne âmenû lâ te'kulû emvâlekum beynekum bil batıl. Ey iman edenler! Batıl yollarla birbirinizin mallarını yemeyin. Yani rüşvet yoluyla yemeyin, faiz yoluyla yemeyin, ihtikar yoluyla yemeyin, tefecilikle yemeyin, aldatmakla yemeyin, hırsızlıkla yemeyin. Yani batıl yollarla birbirinizin hakkına tecavüz etmeyin. İlla en taradun minküm. Sadece aranızda rızaya dayalı olarak ticaret hariç. Bu şöyle de tercüme ediliyor. İlla kelimesi her zaman ancak anlamı vermiyor. Velev ki anlamı verdiği de oluyor. Velev ki ticaret yoluyla da birbirinizin malını yemeyin. Nasıl olabilir? Şöyle olabilir. Çiftçinin malı tarlada kalmış.
Kabzımal en son günü bekliyor. 3 gün daha gitmese domates çürüyecek, karpuz bitecek, hepsi mahvolacak. Son anda geliyor, arkadaş verirsen şu kadar, vermezsen sen bilirsin. Adamın parası, malını öldü fiyatına alıyor. Bu karşılıklı rıza mıdır? Adam mecbur razı oluyor. Çaresizlikten tamam diyor, boynunu büküyor. Bu yolla da yenmez diyor aziz kardeşlerim. Misalini vereceğim. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, Numan bin Sabit radıyallahu anh, Sabit'in oğlu Numan, büyük imam. Büyük imam mağazası var, manifaturası var, kumaş satıyor, elbise satıyor. Bir gün bir kadın gelmiş, ihtiyacı var, çaresiz, elbisesini, entarisini satacak, yiyecek içecek alacak kadın. Evladım diyor, bu elbisemi satacağım. Ne istiyorsun teyze? 2 dirhem. Evladım, teyze bu 4 dirhem eder diyor İmam-ı Azam. Yavrum benimle dalga mı geçiyorsun? Ben 2 dirhem dedim. Yok teyze 4 dirhem eder diyor ve çıkarıp 4 dirhem veriyor. Biz ne yaparız? Sanki alıcı değilmiş gibi de davranarak bırakırsan 10 lira. Bırakırsan 10 lira. Adam çaresizse açsa bırakacak. İşte böyle bir ticaret de yasak değerli kardeşlerim. İnsanın zor durumundan istifade ederek elindekini almak da gasp etmekle aynıdır. İmam-ı Azam Ebu Hanife, kul hakkından tir tir titreyen insan, Hazreti Muhammed'i kendisine önder, lider alan insan. Biz de onlar gibi olmalıyız. Bakın, bir gün cuma namazı kılmaya gidiyor. Yağmurlu bir gün. Ayakları camiye alışkın olduğu için yol derdi yok, düşünmeden yürüyor. Farkına varmadan bir su birikintisine basıyor ve oradan sıçrayan çamur yeni badana edilmiş bir duvarı kirletiyor. İmam-ı Azam kala kalıyor. Bir adım daha atmıyor. Kapıyı çalıyor. Adam aşağıya indiğinde imama borcu varmış. Efendim, henüz biriktiremedim. Bana biraz daha mühlet verebilir misiniz? Kardeşim, sende ne kadar alacağım var bilmiyorum. Defterime de bakmadım. Alacağım istemeye de gelmedim. Seni aşağıya indirmemdeki sebep şu. Para verdin, emek verdin, duvarı beyazlattın. Ben ise dikkatsizliğim yüzünden kirlettim. Eğer bundan dolayı bana hakkını helal edersen, sen de ne kadar alacağım varsa deftere bakmadan affedeceğim diyor. İmam-ı Azam'a bunu söyleten nedir? Kafasındaki Allah korkusu, kalbindeki iman duygusu, ahirette hesaba çekilme endişesidir.
Eğer bu endişesi yaşarsa bir insan, kul hakkından tir tir titrerse bir insan, kimseye zarar veremez. Kimsenin malına, canına, namusuna asla göz dikemez. Bilir ki büyük sorguya çekilecek. Bilir ki tir tir titreyecek. Bilir ki etrafı sarılacak. Efendimiz bir gün ashabına sordu. Müflis kimdir bilir misiniz? Yani iflas etmiş kimdir? Allah ve Resulü en iyisini bilir. Ama bizce ya Resulallah sermayesini tüketmiş, bitmiş, tükenmiş, yani hiçbir şey kalmamış. Ellerini ovuşturan adama biz müflis deriz. Peygamberimiz asıl müflis bu değil diyor. Dünyadaki müflis bu olabilir. Ama asıl müflis bu değil. Kimdir ya Resulallah? Asıl müflis odur ki ahirete gelirken namazıyla, orucuyla, haccıyla, zekatıyla gelmiş. Güzel. Ama bunun yanında filancaya hakaret, filancayı gıybet, filancaya dedikodu, filancanın malına, canına, filancanın ırzına, filancanın arabasına, her bir insana bir türlü zarar vermiş. O hak sahipler etrafını çepeçevre sarar. Allah sorar, hadi ver bakalım bunlar hakkını. Biraz evvel ayeti okudum. O günde mal, mülk, dayı, torpil yok. Şefaat yok, kimseden bedel alınma yok diyor Cenab-ı Hak. Kalemine koyma yok. Bir gediğini buluruz yok. Ver bütün, hadi bakalım bu hak sahiplerinin haklarını. Elini ovuşturmaya başlar. Zangır zangır titrer, verecek bir şey yok. O zaman o namazlarından, oruçlarından, zekatlarından dağıtılır. Onlar da yetmeyince bu defa karşı tarafın günahlarını üstlenmeye başlar. Peygamberimiz diyor ki işte iflas eden adam budur. Bu tam bir iflastır. Aziz kardeşlerim, böyle bir müflis durumuna düşmeyelim inşallah. Kul hakkından tir tir titreyelim. Anamızın, babamızın hakkına, ailemizin, çocuklarımızın hakkına, komşularımızın hakkına, akrabalarımızın hakkına dikkat edelim. Eğer insanlara iyilik edemiyorsak hiç olmazsa kötülüğümüz dokunmasın. Hiç olmazsa kötülüğümüz dokunmasın. O zaman da insanlara iyilik etmiş oluruz. Aksi takdirde şunun bunun hakkıyla öbür aleme, Rabbimizin huzuruna ahirete varırsak halimiz perişandır, durumumuz yamandır, cennete gideceğimiz çok meçhul olabilir, Allah göstermesin. Allah kul hakkından tir tir titreyerek sakınan, Allah'ın emirlerine riayet eden, Resulullah'ın tavsiyelerini yerine getiren şuurlu, bilinçli, muttaki müminlerden eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil.